Toplantıya ilişkin olarak genel görüşlerinizi alarak başlayalım. Sonra alt başlıkları konuşalım Sayın Torun.
Öncelikle altı muhalefet partisinin, ki bunların birçoğu farklı geleneklerden geliyor, bir araya gelmesi ve ortak bir irade beyan etmesi bence çok önemli. Bu Türkiye'deki kutuplaştırıcı siyasete karşı da aslında ciddi bir cevap oluşturuyor. Dolayısıyla Altılı Masa'nın kurumsal hale gelmesi, bu şekilde devamı uzun vadede Türkiye'nin sorunlarının çözülmesi, kısa vadede bu iktidarın gönderilmesi, uzun vadede de bu sorunların çözülmesi açısından umut vericidir. Bildiğiniz gibi bu 5. toplantı, 6. toplantı önümüzdeki ay yapılacak Saadet Partisi'nde. Şimdiye kadar yapılan toplantılarda temel olarak bir takım çalışmalar yapıldı. İlki bildiğiniz gibi yeni bir anayasal düzen, güçlendirilmiş parlamenter sistem dediğimiz mevcut başkanlık, ucube başkanlık sisteminin değiştirilip güçlendirilmiş bir parlamenter sisteme dönüş. Bu anayasal değişiklik gerektiren bir teklif. Devamında da temel ilkeler bildirgesi yayınlandı geçen ay. Temel ilkeler bildirgesine ilaveten yine ekonomi kurumlarının, özellikle temel ekonomi kurumlarının Merkez Bankası gibi, Devlet Planlama gibi yeniden yapılanmasıyla ilgili bir komisyon kuruldu. O komisyon raporu yayınlandı. Seçim güvenliğine ilişkin bir komisyon kuruldu. O komisyon çalışmaya devam ediyor. Ve en nihayetinde anayasal değişikliklerle ilgili bir komisyon kuruldu. Bu komisyonda çalışıyor. Buna ilaveten bir takım konularda ortak görüşlerin en azından belli ortak noktalara getirilmesi açısından göçle ilgili bir çalışma yapılıyor. Yine bir komisyon çalışması. Buna ilaveten son toplantıda da yine bu Altılı Masa'nın çalışmalarının daha etkin bir şekilde bütün Türkiye'ye yaygınlaştırılması, duyurulması ve bu tekliflerin halkımızca duyurulup ilk seçimde bu değişikliğin olabilmesi için ortak bir iletişim komisyonu kurulmasına karar verildi.
Evet Sayın Torun, iki noktayı sormak istiyorum. <laughs> Elçiye de zeval olmaz bu sorumun birinci dereceden muhatabı tabii ki siz değilsiniz. Altılı Masa'ya yöneltilen bazı eleştiriler var. Bunlardan biri, evet, Altılı Masa'nın ve liderlerin Acil sorunlara, çözülmesi gereken acil sorunlara ilişkin teşhis noktasında iyi oldukları ama işin çözümü noktasında özellikle kararsız seçmenleri etkileyebilecek bir dalga yakalanamadığı yönünde eleştiriler ve görüşler var. Bunları nasıl değerlendirirsiniz? Bir diğer eleştiri de daha doğrusu beklenti diyelim, eleştiri ne kadar doğru olur bilemeyeceğim ama Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı henüz açıklanmadı deniliyor. Siz bu iki yaklaşımı nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Torun?
Öncelikle sorunların çözümüne yönelik çalışma yapılmadığı biraz haksızlık oluyor. Yapılıyor gerçekten. Mesela ekonomiye ilişkin yapılan çalışma aslında bu dönemde özellikle Merkez Bankası gibi, Planlama Teşkilatı gibi, TÜİK gibi önemli kurumların çökertilmesi karşısında nasıl bunları yeniden yapılandırırız? Yani ekonominin çünkü temelinde biliyorsunuz kurumlar var.
Evet.
Bu çalışmaydı. Yine parlamenter sistem teklifimiz tamamen bu mevcut ekonomik yapıyı ortaya çıkaran bu ucube başkanlık sistemi, her şeyi bir kişinin iki dudağı arasına sıkıştıran bu ucube sistemin yerine ortak aklı esas alan yeni bir sistem teklifiydi. Buna ilaveten ortak ilkeler bildirgesinde de temel olarak hangi ilkeler üzerinde çalıştığımızı beyan ettik. Bu konuda daha ileride bu altılı masa çalışmalarına devam ettikçe ekonomik alanda da diğer yapılacak şeyler hakkında altılı masadan bir açıklama elbette ki gelecek ama zaten altılı masayı oluşturan partilerin her birinin ciddi ekonomi kurmayları var ve ekonomi kurmayları açıklamalar yapıyorlar ve dikkat ederseniz bu açıklamalar 3 aşağı 5 yukarı hepsi birbirine benziyor.
Evet.
Yani programlar aslında çok ayrı değil. Ekonomi herkesin ortak olarak nasıl çözüleceği konusunda birbirine çok yakın şeyler söylediği bir alan.
Peki
Halkı en çok ilgilendiren konu bu.
Sayın Torun, kararsız seçmene ulaşma noktasında bir sıkıntı çekiliyor mu? Özellikle medyanın büyük bir kısmı şu anda iktidarın kontrolü altında. Burada bir dezavantajlı durum görüyor musunuz?
Orada işte bu kararsız seçmene ulaşma konusunda dediğimiz gibi elbette bir sıkıntı olduğu görüldüğü için iletişimle ilgili bir komisyon kurulup kararsız seçmene nasıl ulaşabiliriz? Yani bu altılı masanın tekliflerini insanlara nasıl ulaştırabiliriz? Bunun bir çalışması başlayacak. O dediğiniz eksiklik de görüldüğü için bu çalışma başlayacak. Sorunuzun ikinci kısmına gelince, özellikle burada da bir şeyi vurgulamak istiyorum. Önemli olan şahsın, yani Cumhurbaşkanı adayı olacak şahsın isminden çok burada bir takım ilkeleri koymamız gerekiyor. Bu ilkeler konduktan burada çalışmalar nasıl yapılacağı konusunda bir ortak ilke belirlendiği zaman zaten ve genel olarak aranan nitelikler belirlendiğinde, yani iş tanımı belli zaten. İşe uygun kişiyle ilgili beklentiler, yani şu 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 şeyler, vasıflar aranıyor. Onlar da ortaya çıktıktan sonra isimlendirme seçim ilan edildikten itibaren yapılacak. Bunun öncesinde yapılmasını en çok AK Parti istiyor. Çünkü Cumhurbaşkanı sürekli işte bu konuda kışkırtma yapıyor. Yani açıklayın, açıklayın. Aslında bu onların bir anlamda zayıf tarafını gösteriyor. O yüzden şu anda biz kimlikten, isimden çok vasıfları ve özellikle de ilkeleri üzerinde nasıl çalışılacağı konusunda ortak hale gelmemiz önemli.
Peki Sayın Torun, tarih açıklandığında diyorsunuz, diğer altılı masadaki isimler de aynı şeyi söylüyor ama Recep Tayyip Erdoğan dedi ki Haziran 2023'te yapıyoruz seçimleri. Siz seçimlerin bu tarihte yapılacağına inanmıyor musunuz muhalefet partileri olarak?
Seçimlerin ne zaman yapılacağını şimdi yani Türkiye'de bir Allah biliyor, bir de herhalde Devlet Bahçeli biliyor. Ben Cumhurbaşkanı'nın da bildiği kanaatinde değilim. Yani normal şartlarda elbette Haziran 2023 daha yani anayasal olarak o tarihte yapılması gerek ama onun öncesinde yapılabilir mi?
Evet.
Yapılabilir. Yani bu konuda bir iddiamız yok. Yani yarın da seçim ilan edilse altılı masa hazır yani.
O zaman Sayın Torun, beklentiniz YSK'nın açıklayacağı tarih yanılmıyorsam, iktidarın söylediği tarih değil.
Beklenti elbette ki şunu söyleyeyim, eğer erken yapılacaksa bunun bir meclis kararı gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla onun için meclisin toplanması ya da toplandıktan sonra karar alması gerekiyor. Ama onun dışında normal tarihte yapılacak seçimi de YSK zaten açıklıyor. Dolayısıyla orada bir sürpriz yok.
Evet. Şunu da sormak istiyorum tabii, bu Cumhurbaşkanlığı adaylığı noktasında geçtiğimiz günlerde Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması vardı. Halkların Demokratik Partisi'ne ve diğer sol partilere yönelik ittifak yapın, bir sıkıntı yok bunda. Lakin Cumhurbaşkanı adaylığı noktasında ortaklaşması gerekiyor muhalefetin. İlk turda bu işi bitirmeliyiz deniliyor. Sanırım altılı masada da aynı görüşe paylaşıldığını düşünüyorum. Dün de bu çağrıya yönelik Mithat Sancar'ın bir cevabı vardı. Dedi ki muhalefete, altılı masaya seslenerek, kapalı kapılar arkasında bir diyalog değil, basına ve kamuoyuna açık bir diyalog istiyoruz dedi. Sancar'ın bu açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında daha önceki seçimlerde, yani 2018 ve 2019'da, yani genel ve mahalli seçimlerde, özellikle 2019 mahalli seçimlerinde biliyorsunuz HDP'nin büyük şehirlerde CHP'ye bir desteği vardı. Bunu o zaman kendi aralarında halletmişlerdi. Burada HDP şimdi açık olarak bir görüşme talep ediyor. Bu tabii altılı masadaki liderler tarafından değerlendirilecek. Burada esas olan şey şu, elbette ki HDP'nin %10-12'lik bir oy tabanı var ve bu oy tabanının oy verebileceği bir şahsın aday olmasında fayda var. İlk turda bu seçimin alınabilmesi için. Bu açıdan da belirlenecek adayın kimliği de bu açıdan da bence önem arz ediyor ama bu konu daha henüz dediğim gibi isimlendirme konusu daha çok erken olduğu için bu konuda daha çok konuşacağız gibime geliyor.
Peki son olarak şu noktayı da sormak istiyorum. Halkların Demokratik Partisi ile Altılı Masa'nın bir köprü ya da bir görüşme yapması gündeme geldi mi toplantı içerisinde? Bununla ilgili nasıl bir formül öneriyor Altılı Masa?
O konunun gündeme geldiğine dair bir bilgim yok. Ancak altılı masa içinde bazı partilerin, bir takım partilerin HDP ile görüşmeleri var, biz de dahil olmak üzere. Yani CHP'de görüşüyor, biz de görüşüyoruz, DEVA da görüşüyor. Yani zaman zaman karşılıklı ziyaretler oluyor. Dolayısıyla görüşme konusunda bir sıkıntı yok. Önümüzde eğer erken seçim olmazsa yaklaşık 10 aylık bir süre var. Bu konuları daha çok konuşacağız.
Kesinlikle.
Bu görüşmeler de nasıl olacak? Onlar karşılıklı olarak oturup konuşulacak konular.
Sayın Torun, o zaman sizi çok tutmak istemiyorum ama son bir konuyu daha sormak isterim. Hiç şüphesiz bütün seçimlerde seçim güvenliği önemli bir başlık olarak karşımıza geliyor ama özellikle bu yapacağımız seçim öncesinde seçim kanunundaki değişiklik ve Hakimler Savcılar Kurulu'nda yapılan atamaların yüksekliği gerçekten seçimin güvenliği noktasında seçmende de bir sıkıntı yaratıyor. Bu konuya ilişkin yeni stratejiler var mıdır? Diğer işte platformlar var, seçimin güvenliğini sağlamak için bağımsız parti üstü platformlar var. Bunlarla da bir işbirliği söz konusu olacak mı? Bunlar da konuşuldu mu toplantı gündeminde?
Bunlar komisyonda konuşuluyor elbette. Seçim güvenliği ile ilgili bir komisyon var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye 1950'den yani 46'da ilk defa başladı.
Evet.
Ancak o zaman açık oy kapalı sayım vardı. 1950'den itibaren gizli oy açık sayım sistemi işliyor ve bu konuda ciddi olarak bir mahalli bazı yerlerdeki ufak tefek şeylerin dışında Türkiye şu ana kadar en doğru yaptığı işlerden birisi seçimdir. Ben bu konuda hangi değişiklikleri yaparlarsa yapsınlar, bu ülkenin yeniden 1950 öncesine dönebileceğine inanmıyorum.
Dolayısıyla bu partilerimiz de, yani bütün partiler muhalefetteki, sadece altılı masa değil, altılı masa dışındaki HDP ve diğer partilerde bence bu konuda olağanüstü dikkatliler. Herkes kendi bulunduğu, yani seçim sandığını korumak, hem seçim günü hem sayımda korumak ve sonuçlarına sahip çıkmakla mükelleftir. Eğer zaten bunu yapmazsak biz bunu hak etmedik demektir. Ama ben bunun yapılacağı kanaatindeyim. İktidarın yaptığı aslında bence hani eski bir tabir ama son çırpınıştır. Korkunun da ecele faydası yok.
Evet, Gelecek Partisi Genel Sekreteri Kani Torun konuğumuzu. Sayın Torun, yayınımıza katılıp sorularımızı yanıtladığınız için tekrar çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Ben yayın için teşekkür ediyorum. Başka zamanlarda, başka konularda da her zaman beraber oluruz.